Seninkinin yani uzun uzadıya değil, ne suçları yani?
Sadece
Bir benim büyük olan konuşan oğlu var ya.
He.
Kardeşin de şu anda firar Tarık.
Firari.
E, her firardır. On sene firar. Yedi sene bu saklıyor.
Tarık.
Bu saklıyor, bu pezevenk.
Sen mi saklıyorsun kardeşim?
He, evin evinde Bodrum.
Ya devlet var, kanun var. Ben saklıyorsam benim evim belli, adresim belli, gelsin
Evi Bodrum'a götürmüyor. Bana soruyorlar.
Tamam, ne neden ara neden aranıyor?
alsın. Uyuşturucu bağımlısı, ma
Erun, erun uyuşturucu.
Uyuşturucudan.
madde bağımlısı, çoluğu çocuğuna ben bakıyorum. Kendi de kaçak göçek kardeşim.
Ya
Ama uyuşturucudan on yıl firari olunmaz.
Devleti var, kanunu var.
Birine bir şey mi yaptı?
kar,
Hayır
Yok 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 Müge
he, kar.
hayır, sadece uyuşturucu.
abla yok. Araştırabilir.
Yok.
Yok yok yok.
Satıcılık o zaman.
Kesinlikle.
Tamam,
İçerken içerken.
Yedi sene,
diğerine?
Baba varken de bu olay vardı.
yedi sene ceza var.
He?
Yedi sene ceza gelmiş.
Tamam, diğerine, diğerine.
Bilmiyorum, devlet o saklıyor.
Tamam, diğerinin ne şeyi, suçu?
Hangisinin?
Diğerinin iki tane demiyor mu
Saklıyor ya, saklıyor.
Ya o adam hangisi?
ceza? İki tane demedi mi cezaevinde çocuk diye?
Benim olan, birisi ben attım cezaevine, neye attım?
Kendi çocuklarından bahsediyor ablacığım.
Firardı. Namık Şahit. Kemal polis Namık Şahit.
Ha. Tamam.
Kemal'i çağırdım.
Biraz sonra tabii kendimizi daha iyi anlayacağız. Var mı? Şimdi bak şöyle bir laf etmişsin.
Oğlumu verdim.
Rejiye çok telefon gelmiş. Ee, demişsin ki cinayetten iki, iki sene sonra şikayet ettim. Cinayetten demişsin. İzleyelim.
Aynı, aynı şikayet ettim.
Bir dakika, Bolat'a ev sahibim diye mi polise söylemiş?
Aynen.
Evet, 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 aynen.
İki sene sonra, iki sene sonra cinayete gittim.
Ve Bolat'ın üç ismini söylüyor.
Şikayet ettim.
Önce bize Demir dediler.
Dur.
Bak.
Cinayetten iki sene sonra diyorsun. O zaman bu adam öldürüldü yani.
Polat, Kerem ölmüş, kaybolmuş, sonra Polat'tan iki sene sonra gittim.
Evet Müge abla.
Cinayet.
Cinayetten demişsin. Bir daha izleyelim. Reklama gir. Ay bu reklam da tam zamanında geliyor.
Cinayete, cinayete Polat'a ev sahibi.
Dur. Diye mi polise söylemiş?
Aynen.
Evet, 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 aynen.
İki sene sonra, iki sene sonra cinayete gittim.
Ve Bolat'ın üç ismini söylüyor.
Şikayet ettim.
Önce bize Demir dediler.
Ya bir res, Resmi ablacığım, eğer bir susarsan bir şey dinlerken biz de onu dinleyebileceğiz. Ama gerçekten yani eğer bakıcısıysan böyle bakıcılık can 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 insan erken ölür. Dinleyelim bir dakika tam orayı, evet. Bir dur. Bir dakika, Bolat'a ev sahibim diye mi polise söylemiş?
Aynen.
Evet, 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 aynen.
İki sene sonra, iki sene sonra cinayete gittim.
Ve Bolat'ın üç ismini söylüyor.
Şikayet ettim.
Önce bize Demir dediler.
Ne diyor? Ben çok da anlamıyorum.
İki sene sonra cinayet masasına gittim dedim.
Bolat'ı iki sene sonra tanıdım. Cinayetten iki sene sonra.
Yo yo cinayet, cinayet masasına gittim.
E sen dedin.
Cinayet ben konuşmayı bilmiyorum ya.
Allah şaşırttı seni, sen dur bakalım yavaş yavaş.
Cinayet masasına daha yeni geçmiş.
Cinayet masasına
O zaman cinayet
Sen dur.
gittim.
masası yok. O zaman kayıp bakıyor. Cinayet masası yok yani.
Allah şaşırtır.
Çok
Cinayet masası.
E demek ki sen öldürüldüğünü biliyorsun bu adamın.
söylüyorsun.
İki sene sonra cinayet masasına gittim. Polise dedim ne bu adam neye çıkartmıyor? Benim e, cinayet masası mahkemem var.
Ya adamı siz kaybetmişsiniz, polise gidiyorsunuz.
De, dilekçe. Hep ben şikayet ettim avukat.
Niye çıkartmıyorsunuz? Polis ne yapsın?
Yani yani.
Ben de bunu anlamıyorum.
Hep ben şikayet ettim.
Müge abla benim babam kötü bir adam değildi.
Efendim çok özür diliyorum. Bu saat başı reklamları uzattım da Oskay abi bana kızma, ne yapayım, gördün ortamı.
Hep ben şikayet ettim.
Reklamlara girelim. Reklamlardan sonra pati buldular. Hemen ardından sevgili Deniz Türe öğle haberlerini sunacak. Pazartesi günü görüşebilmek dileğiyle iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.